Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Oğlak Burcu ayına doğanlar için, yükselen Oğlak Burcu için e, özel hayatınıza dair e, tarot açılım yapıyorum. Özel hayatınızda Ekim ayında neler değişecek Oğlak Burcu? Baştan bir enerjinize bakalım, ilişki durumunuza bakalım arkadaşlar. Şu an neler yaşıyorsunuz ya da neler yaşadınız. Ve Ekim ayında nasıl bir değişimler yaşayacak? Bu Ekim ayında hayatınızda nasıl bir değişimler gelecek özel hayatınıza dair? Bu açılım arkadaşlar hem bekar hem evli hem ilişki olanlar için geçerli. Herkese ayrı ayrı bir yorum yapacağım. Evet, Oğlak Burcu niyet ediyorum, yükselen Oğlak Burcu niyet ediyorum, abonelerime niyet ediyorum ve her izleyiciye şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Arkadaşlar alıverme dengesi, dengemiz kurmamız için abone olun önceden, beğeni ve yorumlarınızı yazın. Lütfen rica ederim. Bak beni kırmayın. Evet. Oğlak Burcu. Bakalım şu an ne durumdasın? Nasıl bir hayatın var? Bakalım kartlar seni nasıl gösterecek? Kartlar bakalım Oğlak Burcu nasıl gösterecek bakalım. Ben de bilmiyorum ne çıkacak. Ay, yıpranmış Oğlak Burcu görüyorum. Yıpranmış, kalbi kırık. Oh, oh, oh. Çok arkadaşlar bakar mısın bu kartları? Soğuk kartları, soğuk enerji bir kartları. Değnek dokuzlusu çok yıpranmış Oğlak Burcu. Özel hayatınızda seni çok yıpranmış. Hep bekar olsun, hep ilişkisi olanlar olsun. Buradan görüyorum kılıç kralı, kılıç kraliçesi. Bak bekar olanlar için buradan görüyorum. Evet, yeni bir başlangıç bir şey görünüyor da daha bir ciddi bir şey yok. Ee, daha çok biraz ilişkisi olanlar için görüyorum arkadaşlar. Bak kılıç kralı, kılıç kraliçesinde bir soğuma var. Aranızda belki üçüncü kişiler var. Aldatma yaşadınız. Yakın zamanda aldatma yaşadınız. Bir ayrılık yaşadınız. Evet, sanki bir şey görünüyor. Bir temize çıktınız gibi görünüyor şu an. Yeni bir ufkuda yeni bir başlangıç görünüyor ya da belki yeni bir şans mı verdiniz? Ya da yeni bir hayatına başla ya, ya da hayatınız yeni bir sayfadan, yeni bir sayfadan, tertemiz sayfadan, sıfırdan başlamak zorunda kaldınız. Görüyorum biraz kolay değildi bazı Oğlak Burcu için bu şu an görünen durumu. Ayrılık, her şey bak, hatta ihanet de olabilir. Ki iki kişi belki ilişkisi olanlar varsa hala soğukluk var. Ne demek bazı aranızda Bir mesafe var baba. Kalp kırıklığı var. Soğukluk var. Bir bulutlar üzerinizde bir bulutlar var. Zor bir süreç geçiriyor ama ahmak kartı diyor ki sanki ufkuda yeni bir her şey, yeni bir sayfa görünüyor. Temiz sayfa görünüyor. İlginç bak, Kılıç Kralı hayatınızda belki verdiğiniz önemli kararlar görüyorum. Bak bazı özel verdiğiniz ciddi bir kararları. Bu bir ciddi bir kararlar ne demek? Hayatınıza sıfırdan başlamak. Şimdiye kadar yaşadığınız her şeyi geride bırakmak gibi görünüyor. Çünkü çok yıprandınız. Bakar mısınız? Karşında hayatınızdaki insanlar size yıprattı görüyorum. İnanın şu kartlara bakar mısın? Ben bunları seçmiyorum arkadaşlar. Ki ne çıkacağım ben de bilmiyorum. Bakar mısın nasıl bir enerjiniz var? Ama sanki bakar mısın? Ye ufku da şu an size yeni bir sıfırdan bir şans görünüyor. Sıfırdan yeni bir kapı açılıyor size. Tertemiz. Bakar mısın bu bulutlar, bu şimşek fırtınaları, bir hayat. Hepsi bu ahmak aydınlatıyor. Ne demek? Hayatınıza yeni bir yol görünüyor. Şu an bakalım bu deste neler söyleyecek. Bu deste neler söyleyecek? Oğlak Burcu şu an neler yaşıyorsunuz, neler yaşadınız bakalım. Kaos. Hayatınızda kaos vardı. İletişim. Evet, şu an bazı insanlarda iletişim içerisindesiniz ve özlediniz. Bak şu anda özlem içerisindesiniz. Özlem. Birini özlüyorsunuz görüyorum. Ama sanki bak aranızda ya da üçüncü kişiler var ya da ayrılık. Bu ayrılık üçüncü kişiler yüzünden oldu ya da başka bir şey sebebi oldu. Çünkü bir şu an bir aranızda bir ayrılık görüyorum ve özlediniz. Özledim. Adalet istiyorsunuz, adalet arıyorsunuz, karşılıksız aşk. Bir de karşılıksız aşk da var görüyorum. Adalet, birileri için boşanmalar mı var? Bir buradan görüyorum bir adaletle ilgili de işleriniz var. İlginç bak. Kaos. Hayatında biraz kaos var. İletişim. İletişim ve bir şey özlem çekiyorsunuz görüyorum. İlginç. Bakalım bakalım bu enerji hepsi geride bırakalım arkadaşlar. Bu enerji. Bak dağıtalım. Şimdi bakalım Ekim ayına girdik. Yeni bir ayına girdi. Hayatınıza nasıl bir yenileme olacak?
Nasıl bir çünkü bak yenileme ufkuda arkadaşlar. Zaten ahmak kartı diyor ki bir hayatınıza yeni bir sayfa açılıyor. Tertemiz sıfırdan bir sayfa açılıyor Oğlak Burcu. Bakalım nasıl bir değişimler gelecek hayatınıza. Ya da inşallah güzel bir değişimler olsun Oğlak Burcu. Tılsım. Tılsım altısı, tılsım asısı, <laughs> yıldız kartı süper. Arkadaşlar buradan görüyorum bak hep tılsımlar, tılsımlar, tılsımlar. Demek ki bazı ee, öyle söyleyeyim özel hayatınıza dair bak buradan görüyorum yeni bir insanlar hayatınıza çıkacak. Bekar olarak Burcu öyle söyleyeyim. Hayatınıza güzel bir ciddi bir insanları tılsım ası. Diyor ki yeni bir ciddi bir başlangıç yapacaksın. Yeni bir ciddi bir başlangıç olur ve bu da size için çok iyi gelecek bir bu bu bir size yeni bir umut, yeni bir hayal, yeni bir e, dünya açacak bak bu insanlarınızı. İlişkisi olanlar için söyleyeyim arkadaşlar. Belki birileri kendinize göre biraz geliştirme olabilir. Belki eşiyle beraber bir şey için bak e, belki dediğim gibi yeni bir şans verdiyseniz eşine, partnerinize, şey hepsi yeniden başladıysanız. Buradan görüyorum bu bu yeni bir şans verdiyseniz buradan görüyorum eşin bu partnerinize bu konuda bazı şeyler düzeltmeye çalışacak. Ekim ayında özellikle bak size hayatınıza, ikiniz hayatınıza sürekli bir çabalar içerisinde olacak ve hayatınıza iyileştirmeye iyileştirmeye çalışacak. Hayatınıza bir iyileşme olacak. Hatta bak tılsım ası buradan görüyorum yeni bir kapılar açılıyor. Bu kapılar, bu kapılar arkadaşlar romantik kapısı değil. Ne demek? Belki eşinizle bir böyle şey yaşadıysanız, yeni bir şans verdiyseniz, yani her şey sıfırdan başladıysanız ya da buradan görüyorum bu yeni başladığınız şeyler size bak hayatınıza daha e, birbirinize ciddi görmesine ve birbirinize daha çok ilişkinize sahip çıkmasına vesile olacak. Belki birileri için bu da bir hadi bekar, boşanmış olanlar için dedim hayatınıza çıkan yeni insanlar ya da kendinize bir konuda iş konusunda geliştireceksiniz. Ekim ayında özellikle yeni bir iş kapıları açılıyor. Bunlar iş kapı, belki bir şey satın alacaksınız, size öyle söyleyeyim. Ya da e, ya da partneriniz size tekrar yeni bir şans isteyecek. Size, bak size hediye ile geliyor arkadaşlar. Bir hediye ile geliyor. Eşiniz her partnerinize bak her şey konuda destek çıkacak bak. Ekim ayında güzel bu tabloya bakar mısın? Bir destek çıkacak size. Maddi konularda belki destek çıkacak. Ee, hangi konuda ihtiyacınız varsa destek çıkacak görüyorum.
Bakalım başka nasıl bir değişimler olacak. Dedim ki belki birler buradan bir iş konusuna, yeni bir kariyer konusuna bir gelişimler olacak. Ee, belki dedim hayatınıza bak sıfır, mesela boşandınız, ayrıldınız, hayatınıza sıfırdan başlıyorsunuz ve önce bir kendinize bir iş kuruyorsunuz. Yeni iş hayatına atılıyorsunuz ya da eğitim hayatına atılıyorsunuz. Anladınız mı Ekim ayında? Ve bunu, bu konuda biraz e, böyle bir ilişki, yeni bir ilişki kurmak istemeyen, e, başlatmak istemeyen varsa evet, buradan yeni bir kapılar açılıyor size. Ne demek? Biraz daha işinize, eğitiminize, biraz daha Ekim ayınıza odaklanın, çalışın, çabalayın. Özellikle kendi işiniz olanlar varsa bunu daha çok kendinize bak. Bu neden, neden iş konuşuyorum burada? Çünkü burada bütün tılsımlar var. Görüyor musun? Hepsi tılsımlar. Tılsımlar bize biraz maddiyata bağlı bir şey. Belki Oğlak Burcu bir maddiyat ilgili bir gelişmeleriniz olur. Bak kendinizi geliştirirsiniz. Bir yükseliş olabilir. Bir emeğin karşılığı alacaksınız. Bazıları için de özel hayatınızda bu gelişme olacak. Bu ne demek? Hayatınıza çıkacak yeni insanlar. Buna bak görüyorum. Ee, biraz dediğim gibi bu ilişki biraz maddiyata bağlı bir ilişki olacak. Bu da çok fazla anladığınız gibi romantizmi görmüyorum. Tekrar söyleyeyim. Biraz dediğim gibi ne demek? Biraz menfaate bağlı bir ilişkisi olabilir. Bakalım başka bir nasıl bir gelişmeler, ona değişimler olacak. Joker kartı. Yeni her şey sıfırdan başlanıyor. Bak yeni başlangıçlar görüyorum. Arkadaşlar yeni bir başlangıçlar görünüyor. Hayatınıza yeni bir başlangıçlar, sıfırdan başlamak gerekir. Ama kendinize nedense e, Kılıç sekiz ve Aslan Adam biraz dediğim gibi yeni bir şey başla, başlıyor. Yeni bir başlangıç var. Sıfırla, sıfırlanıyor her şey ama burada biraz e, buna çok fazla zorlayacaksınız. Biraz yeni başlangıçlar yapmak, yeni hayatı biraz imkanlarınız kısıtlayacak gibi buradan her şey sıfırdan başlamak. İmkanları kısıtlı olabilir. Onun için e, ya da bak bu e, yeni başlangıçlar dikkat edin arkadaşlar. Dikkat edin çünkü yeni başlangıçlar bak sıkışlı kılıç sıkıcı asılan adam mesela özellikle çok fazla e, bu yeni başlangıcın kurban olmayın, size öyle söyleyeyim. Bu konuda dikkat edin. Ve kılıç sekizlisi.
Herkese kendi farklı bir başlangıç olacak arkadaşlar ama bunu kılıç asılan adam burada biraz bir şey karıştırıyor gibi görünüyor. Bu e, biraz bazı konularda bir çaresiz kalacaksın, biraz çıkmaza gireceksin arkadaşlar. Çıkmaza gireceksiniz ve o özellikle Ekim ayında Oğlak Burcu hangi konularda çıkmaza girdiyseniz bu konularda bir çıkış kapı aramalısınız. Bu kartlar çıkıyorsa bu ne demek? Bir şey değiştirmek gerekir. Ne demek? Bir yeni başlangıç yapmak için artık eskisi gibi devam edemezsin, de, de, devam edemezsin. Bir şey değiştirmek, hayat tarzı belki değiştirmek gerekir. Ee, düşünceler, ne bileyim, e, kafa yapısı, bakış açısı, her şeyi değiştirmek gerekir buradan görüyorum. İlginç. Bakalım e, şu kartlarımız neler söyleyecek Ekim ayı ilgili. Biraz da dediğim gibi kupa yedilisi, biraz bak yeni başladığınız hayatın sıfırdan başlayan mutlaka biraz gerçekçi olun ve imkanlarınıza göre hareket edin. Gerçekçi olmanız gerekir. Bencelik biraz kendinize düşünün. Biraz bazı konularda acı çekiyorsunuz ve tükendiniz görüyorum. Değerli. Düşünmek. Biraz bazı konularda düşünmek gerekiyor ve değerlisin. Bak değerli şeyler için. Evet. Ve değerli güzel bir e, kendinizi değerli hissedeceksiniz. Belki e, bazı konular size buradan görüyorum tükettiğini, ne kadar tükettiğini olsa. E, ama unutmayın ki değerli bir insansınız. Kendinizi değerli her zaman bilin. Ve bu kimsenin değerinizi düşürmesine izin vermeyin. Bakalım sonuç. Biraz bazı konularda düşünmek gerekir. Aceleci kararlar vermemek gerekir Ekim ayında. Düşün. Büyücü kartı, tılsım dörtlüsü. Evet, büyücü kartı, bak büyücü kartı ne demek? Ee, kendine inan. Hayatını değiştirmek gerekiyorsa değiştir. Sihirli değnek senin elinde. Sen yeterince, yeterince iyi düşün. İyi düşün ee, ve bazı şeyler senin elinde, unutma. Bazı şeylerde sahip çıkmak gerekir. Bazı şeyler sahip çıkmak, çıkmak için elinde imkanları olacak. Bilmiyorum ne sahip çıkmanız gerekir. Ne biraz da stabile getir, hayatını stabile, normale getirmek için imkanları olacak. Bak Ekim ayında. Özellikle özel hayatı stabile, normale getirmek için imkanları olacak. Ve birazcık e, duygularını kontrol et. Size öyle söyleyeyim. Oğlak Burcu birazcık duyguları kontrol ve büyücü kart. Her şey sizin bağlı. Bak büyücü ne demek? Büyücü kartı sizsiniz. Perspektifli bir insansınız. Ekim ayında Ee, sihirli değnek sana veriliyor. Kararlar sana bırakılıyor. Nasıl yönetirsin, nasıl kararlar verirsin? Bu da her şey öyle olur. Ne demek? Bir şey aslında ki kartlar bir şey de birazcık da sahip çıkmak gerekir. Unutma. Bazı şeyler değeri bilmek gerekir. Ve bunu değeri bile bilmemek senin elinde. Unutma, değerli bir insansın. Kendi değerinizi bilin. Ve sizin için gerçekten değerli olan insanlarınızı değerinizi bilin. Hazırsın. Her şey senin elinde. Unutma, her şeyi düşün, iyi yap. İmkanlar elinde olacak. Dediğim gibi hayatını değiştirmek için imkanlar olacak. Unutma, hangi konularda girerse girsin, bak çıkmaz da girse bile bu çıkmazla çıkabilmesi için bile senin elinde. Bunu unutmayın ki sihirli değnek senin elinde ve bunu kendinize güvenin, kendinize inanın, yapabildikleri bak eliniz beceriksizsiniz, perspektiflisiniz, insansınız, verimli bir insansınız ve özellikle güzel düşünün, güzel yapın, güzel kelimeler söyleyin. Çünkü bak bazı şeyler sizin elinde, çıkan kelimeler sihir olabilir. Bak çıkan kelimeler sihir olabilir. Yaptıklarınız şeyler sihir olabilir. Onun için her şey sizin elinde. İyi düşünün, iyi yapın. Ee, imkanlarınızı e, kendiniz için ve size değerli insanlar için kullanın. Arkadaşlar açılımımızı e, kapatıyorum. E, sizden ricam video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İnşallah Ekim ayında sevdiklerinizle beraber güzel bir, bak mutlu, sevindirici bir ay geçirirsiniz ve hayalinize kavuşursunuz. İstediğiniz şeylere kavuşursunuz. Hoşça kal.